Merhaba, bu Ali Bey. Ali Bey nitelikli bir eğitim kurumunun müdürüdür. Yüz yüze eğitimde oldukça başarılı bir profili vardır kurumun. Bu başarıyı dijital platforma taşımak, başarısını artırmak, eğitim kurumları arasında fark yaratmak istiyor. Bunu nasıl yapacağını araştırırken Microsoft'un güçlü ve güvenilir altyapısıyla oluşturulan K O D platformu ile tanışıyor. Kısa süre içerisinde yönetici, öğretmen ve öğrencilere lisanslı kullanıcı profilleri açılmıştı bile. Kurumun tüm online sınıfları artık hazırdı. Öğretmen ve öğrencilere Office üç yüz altmış beş dahil olmak üzere daha birçok uygulama hediye edilmişti. Eğitim süreci boyunca herhangi bir problemde K O D Platform teknik ekibi kısa sürede problemleri çözüyordu. Ali Bey yıl boyunca gerçekleştirdiği çevrimiçi eğitimle birlikte yüz yüze eğitimde de başarısının arttığını görünce çok mutlu olmuştu. Siz de Microsoft'un güçlü altyapısı ile online eğitimleri yapmak istiyorsanız hemen bize ulaşın.